15. İzleme ve Değerlendirme Toplantısı kapsamında Ankara Üniversitesi bünyesinde yayınlanan bilimsel dergilerin niteliğinin ve görünürlüğünün artırılması amacıyla Ankara Üniversitesi adresli dergiler ele alındı. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, genel sekreterimiz ve ilgili birim yöneticilerinin katıldığı Senato salonundaki toplantıda bilimsel dergilerin mevcut durumları ve yapılması gerekenlere dikkat çekildi. Toplantının açış konuşmasını yapan rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, bilgiye erişimin sağlanması ve bilgi temelli toplumsal kalkınmaya öncülük eden dergilerin önemli niteliklere sahip olması gerektiğinin altını çizerek dergilerin yayın kalitelerinin artırılması için eylem planı geliştirilmesini söyledi. Bilimsel dergilerle ilgilenmenin zahmetli fakat bir o kadar da değerli bir iş olduğuna vurgu yapan Rektör Ünüvar, dergilerde çalışan herkese şükran duyuyorum dedi. Ankara Üniversitesi bünyesinde yayın hayatına devam eden dergilerin mevcut durumlarının tespit edilerek dergilerin nitelikli yayın yapabilmeleri için gerekli altyapılarının ve kriz yönetimi süreçlerinin değerlendirilmesi gerektiğini kaydeden Rektör Ünüvar, dergilerin impact faktörünün arttırılması için mutlaka bir eylem planı oluşturulmasının altını çizdi. Toplantı Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Şakir Çınkır ve Bilimsel Yayınlar Koordinatörü Profesör Doktor Hasan Yücel Başdemir'in bilimsel dergilere ilişkin verilerin yer aldığı sunumlarını yapmalarıyla devam etti. Toplantı katılımcıların konu hakkındaki görüşlerini dile getirdiği değerlendirme bölümüyle sona erdi.